Evet, e, bugün e, doğa sporları kapsamında e, mini bir etkinlik e, düzenlemiş olduk. Etkinliğimize e, kurum amirlerimizden, vatandaşlarımızdan, muhtarlarımızdan, S T K temsilcilerimizden e, katılım oldu. E, hem e, doğayı tanıyalım dedik, doğayı görelim dedik. E, hem de klasik e, sporların haricinde de e, doğa yürüyüşleri, trekkingler e, gibi doğa sporlarında olduğunu vatandaşlarımızın e, bu konuda da e, bilinçlenmesi noktasında böyle bir etkinlik yaptık. E, güzel bir gündü. E, hem e, ilçemizin coğrafyasını tanımak, e, temiz e, ormanlarını keşfetmek tabiri caizse. E, bu anlamda iyi bir etkinlik oldu. Önümüzdeki günlerde, önümüzdeki e, haftalarda, aylarda inşallah daha geniş katılımlı, daha zengin içerikli e, böyle doğa sporlarına, doğa yürüyüşlerine e, ağırlık vereceğiz. E, ben şimdiden e, tüm katılan arkadaşlarımıza, katılımcılarımıza, e, etkinlikte e, organizasyon yapan, e, bize misafirperverlik yapan e, gönül dostlarımıza hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.